Hmm, çığlık atmaları hoşuma gidiyor.
Ben savaş atıyım. Sütçü beygiri değil.
Rüzgarın tüm gücü emrindedir.
Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya.
Sence ben güzel değil miyim?
İnsanoğlunun sonu geldi.
Aşağılık mahluklar.
Zaman tik tak geçiyor.
Sadece ben ayakta kalacağım.
Kılıcım emrindedir.
Silahlarına bu kadar bel bağlama. Onları bırak da gel.
Önemli olan boyu değil işlevi.
Sessiz ve ölümcül.
Birlikte zafere koşacağız.
Noxus kan istiyor.
Draven değil, Draven.
Ne cüretle Noxus'a karşı geliyorlar?
Noxus galip gelecek.
Bunda parasıyla ezer.
Senin en korkunç kabusunu.
Acı yoksa kan da yok.
Öte aleme gideceksin.
Karnım zil çalıyor.
Kırmızı et, beyaz et seçmem. Hepsini yerim.
Yakarım bu gezegeni.
Piltover'ın altın çocuğu dövüşe hazır.
Noxuslular. Bu heriflerden nefret ediyorum.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Üzgünüm beyler. Tüylü kelepçeler evde kaldı.
Kaçamayacaksın.
Son durak Kara Toprak.
İtinayla kan alınır.